Hello, videomuza hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet, yarın da video çekeceğiz. Eğer o video bu, bu videomuza yüz bin like gelirse yarın uzun videomuzu çekecek.
Evet. Şimdi bugün konumuz bilmeceler.
Evet.
Can bana birkaç tane bilmece soracak.
üç, iki, bir, geç.
Evet. Bekliyoruz bilmecelerinizi.
Baba,
Efendim.
bir tane kuş varmış, asla uçmuyormuş.
Tamam.
Niye?
Hemen cevabı veriyorum. Bir tane kuş varmış. Asla uçmuyormuş.
Niye?
Kanatları kırıkmış. O yüzden.
Hayır.
Ee, asla uçmuyor. Hastalanmış, o yüzden uçamıyormuş.
Hayır.
Ee, o zaman cevabı sen söyle.
E, çünkü, çünkü duvara çarpmış ve bayılmış.
<laughs> Çok komikti.
Ah.
Peki başka bir bilmecem var mı?
Bak.
Tamam.
Şa, şu, kedi geliyormuş. Birden bayılmış.
Kedi geliyormuş. Birden bayılmış. Neden? Ee, karnı acıkmış, o yüzden açlıktan bayılmış.
Hayır.
Ee, başka neden bayılmış olabilir? Düşünüyorum. Bulamadım.
E, köpek gelmiş. O tam yerken bayılmış.
Ne? Köpek kediye mi saldırmış? O yüzden mi bayılmış?
Saldırmamış. Onu görünce bayılmış.
Köpeği görünce bayılmış. Korkudan mı bayılmış?
Evet.
Oo, iyiymiş, bu da iyiymiş. Başka hangi bilmecelerim var böyle komik?
Son, son bir tane, son bir tane bilmece var.
Evet.
Fil geliyormuş, birden bayılmış.
Bugün de bütün hayvanları bayılttın ya, helal olsun sana. Fil geliyormuş ve bayılmış. Acaba neden bayılmış?
Bilmiyorum.
Ayağa takılmış bir yere düşmüş bayılmış.
Hayır.
Fil geliyormuş bayılmış. Neden bayılmış? Düşünüyorum. Kafasına güneş geçmiş bayılmış. <laughs>
Hayır.
Ya neden bayılmış bu fil?
Ayı gelmiş, ayıyı görünce bayılmış.
Ayıdan korkmuş mu yani?
Evet. Korkudan bayılmış.
Vay be, ne enteresan bilmecelermiş bunlar hayvanlarla ilgili.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bugünkü bilmecelerimiz bu kadar.
Bay bay.
Öptük hepinizi. Hmm. Görüşürüz. Bay bay.